Buraya oturacaklar o zaman biz söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki
Hoş geldiniz Cumhuriyet. Merhaba. Bursa tarihi açısından çok önemli olduğumuz bir projenin e, imza töreni için bir araya geldik. Öncelikle hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, suyun hikmetli ve şiirlere konu olmuş bir tarafı var, hepimiz biliriz. Yunus Emre birçok mısrasında suyu kullanmakta. Fuzuli Su Kasidesi adlı derinlikli şiirinde Peygamber Efendimiz olan sevgisini ve hürmetini su üzerinden göstermektedir. Su gibi aziz ol temennisinde bulunur. Su verenlerin çok olsun diye dua eder. Gidenin arkasından da çabuk gelsin diye, kazasız belasız gelsin diye su dökeriz açıkçası. Biz böyle bir milletiz. Kısaca hayat su ile devam ediyor. Ee, suyun kullanım alanları hayatımızın her anını kapsıyor. Unutmayalım ki su sadece bizim için değil, bütün canlılar için de bir temel ihtiyaç. Bununla birlikte güvenli içme ve kullanma suyuna erişimin insan sağlığı açısından ne kadar büyük önem taşıdığı yadsınamaz bir gerçek. Birçok şehirden e, su kaynaklarımız yüzde ona düştü, beşe düştü gibi haberleri dönem dönem kıymetli basın mensuplarımız, gazeteler, televizyonlar aracılığıyla duyuyoruz. Tabii araştırmacılara göre insanların kullanabileceği su miktarı dünyadaki toplam su varlığının yüzde birinden daha aşağıda arkadaşlar. Bu veriyi özellikle vermek istiyorum. Belki olayın vehametinin farkında değiliz ama dünyadaki toplam su miktarının yüzde birinden daha aşağıda e, bizim kullanabileceğimiz su. Biz de Türkiye olarak sanılanın aksine su zengini bir ülke değiliz. Kişi başına yıllık ortalama bin yüz elli dokuz metreküp ki nüfusun iki bin otuz senesinde yüz milyonları bulacağı düşünülürse bu durumda kişi başına bin yüz metreküplere varan bir orana da düşeceğimizi, miktara da düşeceğimizi ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin yüz on milyar metreküp kullanabilir su potansiyelinin yüzde on altısı içme ve kullanımda, yüzde yetmiş ikisi tarımsal sulamada, yüzde on ikisi de sanayide tüketiliyor. Dolayısıyla biz her bir suyu, kullanılabilir her bir suyu en iyi şekilde değerlendirmek zorundayız. Bir de bütün bunlara dünya ölçeğinde yaşanan iklim değişikliklerinin neden olduğu sıcaklık artışları ve yağış miktarındaki azalmalar da eklendiğinde durumun vahameti ortaya çıkıyor.
Bugün Kasım'ın sekizi arkadaşlar, dışarıdaki havayı görüyorsunuz, Ağustos ayı gibi. Yani olayın ne kadar ciddi olduğunu artık herkesin, her kurumun bilmesi lazım. İçilebilir su kaynaklarına erişimin böyle zorlu olduğu bir dünya gerçeğinde su yönetiminin daha da önem kazandığını rahatlıkla söyleyebilirim. Biz de Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sağlıklı içme suyu teminiyle atık suların insan ve çevre sağlığına tehdit oluşturmayacak biçimde arıtılarak doğaya bırakılmasına ilişkin onlarca çalışma yapıyoruz biliyorsunuz. Değerli katılımcılar, şehrimizin su ihtiyacının yüzde doksanı Doğancı ve Nilüfer barajlarından, yüzde onu ise Uludağ Pınar kaynaklarından temin ediliyor. Bunu rakamlarla da vermek istiyorum. Doğancı'dan yüz on milyon metreküp, Nilüfer'den altmış milyon metreküp, Uludağ ve eteklerinden çıkan su kaynaklarından da yıllık on beş milyon metreküplük su temini sağlıyoruz. Özellikle yaz mevsiminde kuraklık olduğunda e, herhangi bir sıkıntı yaşanmaması adına beni de bununla alakalı suyun sesinden anlamayanlar eleştirdiler kendilerince ama yüz elli beş adet derin kuyu devreye alındığında da elli beş milyon metreküplük temini de oradan sağladığımızı ifade etmek istiyorum. Nitekim kuraklığın zirve yaptığı iki bin on dokuz ve iki bin yirmi ikide Allah'a şükürler olsun Bursa'da hiçbir hemşerimiz ya sularım akmıyor, günlerce susuzluk çekildi, su şöyle sıkıntılı diye bir ifadeyi hiç kimseden duymadık. Bu tamamen aldığımız tedbirlerin sayesinde oldu. Tabii bir taraftan da suyun tasarruflu kullanılmasıyla alakalı, suyun bilinçli kullanımı ile ilgili farklı mecralarda anaokulundaki yavrularımızdan tutun da sivil vatandaşa bunun ifade edilmesi adına da elimizden gelen bütün gayreti mahalle gönüllüleriyle, BUSKİ'deki yönetici arkadaşlarımız marifetiyle de türlü türlü çalışmalar yapıyoruz. Kıymetli konuklar, bir milyon beş yüz binin üzerinde aboneye sağlıklı içme suyunu ulaştıran BUSKİ, bin dokuz yüz doksan beş yılında baraj suyunun sadece yüzde otuz beşini vatandaşa ulaştırıyordu. yüzde altmış beşi kaybolup gidiyordu. Barajdan e, çıkan e, suyun takdir ederseniz kayıp kaçaklarla e, sadece üçte birlik kısmı vatandaşa ulaşıyordu. Tabii burada sadece dönemimle alakalı bir e, paya çıkarmak derdinde falan değilim. E, son e, yirmi sekiz yıl içerisinde yapılan altyapı yatırımlarıyla merkez ilçelerde içme suyundaki kayıp oranı yüzde yirmi seviyesine indi ve Bursa bu yönüyle bildiğiniz gibi Türkiye birincisi oldu. Tabii bir taraftan da devam eden çalışmalarımız var. E, altyapı çalışmaları zordur, sıkıntılıdır. E, vatandaşı rahatsız eder. Bir an evvel bitsin, yolum asfaltlansın, kilit parkesi serilsin ister ama inşallah şu son rötuşlar da tamamlandığında özellikle üç büyük ilçemizde bu noktada biz artık e, Türkiye'de çok daha iyi bir konuma geleceğimizi de özellikle ifade etmek istiyorum. BUSKİ tarafından bin dokuz yüz seksen dokuz iki bin yirmi iki yılları arasında toplam on iki bin iki yüz otuz dört kilometre içme suyu hattı imalatı gerçekleştirildi. Yani son otuz üç yılda imalatı yapılan içme suyu boruları ucuca eklendiğinde Bursa'dan Paris'e dört kere e, yani bu yol mesafesinin dört katını bile aştığını ifade etmek istiyorum. Tabii bugün bu girizgahtan sonra bugünkü bir araya gelişimizin nedeni, giriş cümlemde de ifade ettim. Bazı projeler, bazı imzalar gerçekten gelecek otuz yılları, kırk yılları kapsar. İşte öyle projelerden bir tanesini burada gerçekleştiriyoruz. Küçük bir yüz elli metrekarelik çocuk parkı da yapsanız bu da çok kıymetlidir. Yavrularımızın geleceğe daha iyi hazırlanması adına önemli bir hamledir ama e, su hayatsa, su insanlar için olmazsa olmazsa işte onun da Bursa'da iki bin altmışlara, iki bin yetmişlere kadar sağlıklı bir şekilde temin edilmesi adına en önemli projelerden bir tanesini gerçekleştirmenin heyecanını yaşıyoruz ekip arkadaşlarımızla. Çok kolay olmadı tabii. Onun da hikayesini birazcık anlatacağım. Ve bu noktaya gelene kadar ciddi aşamalardan geçtik. Tabii şehrimizin su ihtiyacını karşılama noktasında can suyu olacak Çınarcık İçme Suyu projemiz tamamlandığında Bursa'nın iki bin altmış yılına kadar hiçbir su sıkıntısı olmayacak, onu söyleyeyim. Tabii bu arada projeler bitti mi? Sırada Gölbaşı projesi var. Ee, onunla alakalı planlama çalışmaları devam ediyor. Biz bir taraftan da bu çalışma yürürken onu şehre kazandırmayla alakalı iki bin yetmişleri, iki bin seksenleri daha ilerisini en kötü şartları bile düşünerek gelişen büyüyen Bursa'da karşılamayla alakalı planlamaları yapmış olacağız. Özellikle bu proje kapsamında Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Çınarcık Barajı'ndan Buski'ye yıllık yetmiş beş milyon metreküpü içme suyu, yetmiş milyon metreküpü de kullanma suyu olmak üzere yüz kırk beş milyon metreküp su tahsisi yapıldı. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından projelendirilen ve BUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen Bursa Çınarcık İçme Suyu Projesi kapsamındaki inşaat çalışmaları tamamlandığında il merkezine sağlanan su mevcut su kaynaklarımızın yüzde altmışı kadar daha e, artmış olacak. Yani yüz birimlik su geliyorsa altmış birimlik daha su gelmiş olacak arkadaşlar.
İlimizde hali hazırda yıllık iki yüz kırk milyon metreküplük içme suyu kapasitesi bulunuyor ki bu proje tamamlandığında üç yüz seksen beş milyon metreküplük bir kapasiteye çıkmış olacağız. Kıymetli arkadaşlar, bilindiği üzere Bursa Çınarcık İçme Suyu Projesi için yatırımların gerçekleştirilmesi amacıyla Avrupa İmar ve Kalkınma, Kalkınma Bankası E B R D ile Fransız Kalkınma Ajansı'ndan E F D toplamda yüz elli milyon avro tutarında kredi temin ettik. Proje kapsamında altmış sekiz kilometre isale hattı, üç adet su deposu ve günlük üç yüz bin metreküp kapasiteli içme suyu arıtma tesisini inşa etmiş olacağız. Ee, arkadaşlar, e, dikkat ederseniz farklı farklı müteahhitler var yanımda. Bu işi dokuza böldük, onu söyleyeyim. İşbilenin kılıç kuşanının, çünkü rekabet olsun istedik. Olası ekonomideki değişimlerden dolayı bir firmaya bunu yüklemek bizim karşımıza ciddi bir sıkıntı oluşturabilirdi. Kimse de niye bir firmaya falan verdiniz demezdi, onu söyleyeyim yani. Ama e, daha sonra vatandaş yapılmayınca ya bu firma yapamamış, firmanın böyle sıkıntısı olmuş gibi bir mevzuyla kimse açıkçası bizi haklı görmezdi, eleştirirdi, idareyi eleştirirdi. Önemli değil, bizler gelip geçiciyiz ama bu hizmetler kalıcı, daim olacak. Dolayısıyla e, biz bu noktada arıtma tesisiyle de, depolarıyla da, içme suyu depolarıyla da, isale hatlarıyla da beraber projeyi dokuza böldük ve dokuz ayrı müteahhitle de e, bununla ilgili e, muhataplıkla karşı karşıyayız. Gerekli rekabetler oluştu. Ne oldu? yüz elli milyon avroluk işi de yüz yirmi yedi milyon avro gibi bir bedelle bitirdik arkadaşlar. Bu da yirmi üç milyon avroluk bir farkla e, bizdeki e, açıkçası yaklaşık maliyeti yüz elli milyon avro, yaklaşık altı yüz altmış milyonluk bir karın ortaya çıktığını da özellikle ifade etmek istiyorum. Tabii e, bu projeyi yapıp bize devreden D S İ Genel Müdürlüğümüze ve kıymetli bakanımıza ben çok teşekkür ediyorum açıkçası. E, bu konudaki heyecanımızı, e, sürecimizi onlar da iyi anladılar ve bize mukabele ettiler. E, proje için gerekli bütün ihaleleri tamamladık. Bugün de bu mutlu anı bir imza töreniyle e, resmedelim istedik. E, an itibariyle başlıyoruz. Özellikle basın mensubu arkadaşlarıma da ifade etmek istiyorum. Bir ay içerisinde de, daha önce de tarihli vererek konuşmuştum. Bir ay içerisinde de inşallah bir temel atma törenini bizatihi orada gerçekleştirmiş olacağız.
En geç Ekim iki bin yirmi beşte tamamlamayı hedeflediğimiz bu önemli projeye emek ve destek verenlere ben yürekten teşekkür ediyorum. Tüm müteahhitlerimize kolaylıklar diliyorum. Hepsi kendileri kendi branşlarında, konularında çok e, deneyimli, e, bu konuda ciddi altyapıları olan kuruluşlar. İnşallah e, bu işin dediğimiz standartlarda bitirilmesi noktasında da büyük emek ve gayretle inşallah bu süreci el birliği içerisinde tamamlayıp bu tarihi projeyi Bursa'mıza, Bursa'nın geleceğine ve e, can suyu olan, yaşam kaynağı olan e, suyun Bursa'ya kazandırılması, yeni kaynakların e, eklenmesi noktasında da bu önemli projeyi onlar da aracılık etmiş olacaklar. E, tabii başta Sayın Genel Müdürümüz olmak üzere ben BUSKİ'deki kıymetli arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğim gibi yer üstündeki çalışmalar çok göze gelir ama yer altındaki çalışmaları insanlar çok görmeyebilirler. Sizlerin gönlü rahat olsun. Ee, çünkü Bursalı hemşerilerimiz, hemşerilerimiz iki bin on dokuz ve iki bin yirmi iki kuraklık yıllarını sayarsanız hiç sıkıntı yaşamadılar. İnşallah bundan sonra da yaşamayacaklar. O sizlerin emek ve gayretleriyle oldu. Ee, ben ekip arkadaşlarıma da şimdiden bu çalışmalar için çok teşekkür ederim. Bursa Çınarcık İçme Suyu Projesi'nin hayırlara vesile olması temennisiyle az önce verdiğim tarihlere bağlı kalmak kaydıyla projeyi bitirmeyi de Allah bizlere nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Genel Koordinatörümüz, Koordinatörümüz Serdar Akkoyunlu. Tek Boru Çelik Boru Yönetim Kurulu Başkanımız Haktan Tekin. Lot dört Samsun Makine, Lot beş Samsun Makine yine. E, Faruk Pehlivanlı. E, Lot altı Krone Dibimetre Bölge Müdürümüz Kutay Karataş. Güzel Kuzu. Lot bir İshale Yapım İşi Güner Güven İnşaat Ortaklığı Güven İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Güven. Ve Lot ikide yine Güner İnşaat'tan Yunus Ayaz Yönetim.
Şöyle bir fotoğraf alalım. Başkanım. Buraya bakalım.
Sayın Başkan.
Da bir röntgen de çekilmişti genel manzaraya ilişkin.
Temin etme ile alakalı biz işin o boyutundayız yetki olarak. E, bir buçuk milyondan fazla da abonemiz var.